Bir soru var, diyor ki ya Arda'nın sürekli konuşmalarında ve hatta yakın arkadaşlarında da işte bu adamlık, biz adamız, adam gibi adam. Biraz bunun rot balansını yapmasına ihtiyaç duymuyor mu? İleride hoca olacağım diyor. Bir iletişim önerisi olarak söyler misiniz diye.
Güzel söylemiş. Ben artık çok yorucu bir kavram oldu.
Değil mi? Ama böyle bir Al Pacino filmi seyreder gibi oluyor insan. Sen bir süre sonra konuşunca böyle adam, adamlar, adamlık falan.
Evet tabii abi bu kadar <laughs> o arkadaş da söylüyor, çok güzel bir şey söylemiş. Haklı. Bu kadar Bayrampaşa'da gezer dolaşırsan böyle oluyor.
Tabii.
<laughs> İdare etsin o da. Her şeyi de mükemmel yapamayız.
Ama sen şimdi çıtayı teknik direktörlük olarak koyuyorsun.
Evet, %100.
Şimdi öyle olduğunu biliyorsun. İletişim çok kıymetli bir şey. Yani artık
Tarihin en iyi teknik direktörü olmak istiyorum. Bunu Fatih Hoca'nın ağzından duyduğum için söylüyorum yani. Beni geçebilirsin dedi. Onun için de deneyeceğim.
öyle mi? Dedim hoca bunu.
Evet. Beni bir tek sen geçebilirsin dedi.
Ciddi misin?
Evet öyle dedi. Bir kere dedi.
Aa ne güzel senden bunu duymak tabii.
Hatırlıyor musun Eray demişti.
Yani hocadan senin için bunu duymak çok çok hoş.
Tabii. Benim için bir hayali canlandırdı. Teşekkür ederim ona.
Senin Galatasaray'a yeniden geliş sürecinde de hoca bir hayli aktif davrandı ve çok risk alarak davrandı.
Tabii canım, çok risklidir çünkü.
Çünkü o dönem yönetim istemiyordu değil mi?
Çok risk. Tabii canım, çok risklidir çünkü benim Galatasaray'a gelmem. Çünkü ben Fenerbahçe'de altyapısında yetiştim. Çünkü yani bu başarıları kazanmadım. Avrupa'da benim yerimden başka bir oyuncuyu getirmeye bugün kaç paraya getiriyorsunuz bir bakın yani. Kaç paraya getiriyorlar. Çok üzücü ya. Galatasaray'la benim ilişkim artık biraz yani taraftarı tenzih ediyorum. Taraftara çok teşekkür ederim. Ama biraz platonik olmaya başladı.
Nasıl?
Şöyle bir şey. Sadece Galatasaray'ı ben seviyorum gibi. Galatasaray Genel Kurulu üyeleri ve bazı yönetim kurulu üyeleri beni sevmiyormuş gibi hissediyorum.
Bu ne hissettiriyor sana? Bunu söyleten ne?
Çok kötü bir şey ya. Çok anlatılmaz yani. Sonuç olarak benim oğlum, oğullarım, ailem veya biz hep Galatasaray'ı seveceğiz. Galatasaray altyapısındaki her şeyi seveceğiz. Galatasaray için her şeye hizmet edeceğiz. Ama Galatasaray taraftarı harici, taraftarı çok seviyorum. Çünkü ya onları görünce çok yani çok fazla duygusal bir şey.
Onlar seni çok seviyorlar. O kadar güzel şeyler yazıyorlar ki buraya.
Ya canım onlar benim yani öyle aynı şeyleri paylaşıyoruz. Galatasaray kaybettiği zaman biz uyku uyuyamayız. Hepimiz aynıyız. Ama Galatasaray genel kurullarındakiler beni çok sevmiyorlar. Neden bilmiyorum. Herhalde onlar da 13 milyon euro kazandırdı. Çünkü insanlar bazı şeyleri duymak zorunda artık, hatırlatmak zorundayım. 4 milyon TL'ye oynadım. Sonrasında 8 milyon TL'ye oynadım. Benim kariyerimdeki oyuncular Türkiye'de kaç paraya oynuyorlar ve bana kazandığım para üzerinden hakaret etmeye çalışıyorlar. Hiç ayıp etmiyorlar mı ya? Yani ben Galatasaray'dan ne parası isteyeyim ya? Yani bu mudur yani konumuz artık bu mudur? Ben anlıyorum şu anda Türkiye'deki insanların hayat mücadelesini, bu söylediğim fiyatların onlar için çok olduğunu ama inansınlar. Benim kariyerimdeki bir oyuncu için bu hiçbir zaman çok büyük para değildi. Ben her zaman kariyerimden fedakarlık ettim. Yani Galatasaray'a hizmet edebilmek için. Ya oynuyorum, lideriz. Arda el freni. Oynamıyorum bir sene deltoid ligamentim koptu. Yener abi orada 1,5 senede dönersin diyor. Adam diyor ki Ardalarla Babellerle. Ulan oynamıyorum zaten. Ne Ardalarla Babelleri? 15.yiz zaten. Yani o kiloyla zaten dönmeme 3 ay daha var. O kiloyla neden dönüyorum 15.yiz diye.
İyi niyetin kötü algılandığı bir yerdeyiz.
Arda Turan'ın ama göbeğinin olması kabul edilebilir bir şeydir ve çok eleştirilmesi gereken bir şey.
Süper, çok doğru söylüyorsun Candaş abi. Sadece bisiklet çevirebiliyordum.
Ha, yani fiziksel bir şeyden dolayı, handikaptan dolayı.
Evet. Mesela sakat kaldım şu anda. Kardeşimin düğünde smokin ayakkabısı giydim. 3 gün spor yapamadım. Şu anda 78 kiloyum. Atletico Madrid'deki kilomdayım.
Deltoid nesi var dedin?
Deltoid ligamentim koptu. Baksınlar doktorlar yani iyi bilirler. Yani ameliyat olsam bir sene, 1,5 seneyi bulacaktı.
Ama bunun da iletişim yapılmamalı mıydı? Madem böyle, yani o Arda Turan'ın göbeği olan fotoğraf çıktığında birinin de çıkıp şey demesi lazım da bu adam ayağını basamıyor yere.
Ya abi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey, bazı şeyler yapıyla alakalı. Kıpırdayamıyorum abi, canım yanıyor. Canım yanıyor. Fenerbahçe maçında Kadıköy'de ben gerizekalı mıyım oyuna girip saklanmayı bilmiyor muyum ben abi? Eğer takım kaybediyorsa ben orada sahada kaybederim takımla. Hiç kimseden korkmam. Bütün eleştiriyi de yerim. Arda mı giriyor bu saatte oyuna? Kim girecek? Ben gireceğim tabii. Sen hiç bu ülkenin milli takımına kaç tane benim kadar müdahale eden bir oyuncu gördün? Doğru konuşmak lazım. Bunları kabul etmek lazım. Sen 20 yaşındasın diye benim 15 sene önce, 10 sene önce yaptıklarımı hor göremezsin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben çocukların hepsine yardımcı oluyorum. Taylan, Kerem, onlar benim hepsi kardeşimden de evladım gibi. Ben sana telefondaki mesajları görsem, abi neredesin, ne yapacağız, nasıl yapacağız? Ya Galatasaray'ı sevmenin bu kadar suç olduğu bir hayat olabilir mi ya? Ne Fener'e gitmişim, ne Beşiktaş'a gitmişim, ne teklifler. Başkasına yapsınlar o teklifleri, bakalım nereliler, hangi takımlılar. Ya birazcık ya, birazcık ya. Birazcık. Son iki maçı Aslantepe'de bile izlemedim. Futbolu bırakıyordum yani. Hiç demez misiniz ya sana bir forma yaptıralım be. Bir tesiste bir pasta keselim. Tesisteki çalışanların çocuklarının adı Arda. Sabahtan akşama kadar onlarla uğraşırım. Canım feda onlara. Her şey başarı, şampiyonluk değil. Anlatmak istediğim şey o.
Bir jübile teklifi gelmedi mi?
Yok ya ne jübilesi abi, jübile falan istemiyorum ya. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı seviyorum abi.
Ama bir nezaketen en azından böyle bir şey söylenebilir.
Nezaket istemiyorum abi. Galatasaray başarılı olsun.
Jübile yapmak istemiyor musun?
Hı.
Bir Arda Turan jübilesi yakışırdı ama be.
Yakışırdı, güzel olurdu. Güzel maç. Seni bile oynatırdık.
Ben bile girerdim, öyle söyleyeyim.
Şöyle bir şey yapmalı. Bence Galatasaray en kısa zamanda kaynaklarını, muhteşem bir adam var Erden Timur. Dursun Başkan'a çok inanıyorum. Çok seviyorum ve çok inanıyorum. Yani gerçekten canım benim o. Çok seviyorum. Çok kibar, tatlı bir adam o. Galatasaray Başkanlığı'na da çok yakışıyor. Hep beraber Galatasaray'ın kaynaklarını en iyi şekilde kullansınlar. Şampiyonluk falan istemiyorum ben taraftar olarak. Galatasaray borçsuz bir kulüp olsun. Bizim kulübümüz olsun. Taraftarının kulübü olsun. Biz zaten her zaman şampiyon oluruz.
Bizi Avrupa'da çok başarılı olabileceğimiz bir kulüp vizyonu haline getirsinler. Biz bunu istiyoruz. Ve dışarıdan her türlü şekilde biz onların emrindeyiz. Bir Galatasaraylı olarak. Bunları istiyoruz. Bunu yapsınlar. Gerekirse çıkıp açıklama yapsınlar. Biz şampiyon olmayacağız. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak şahsım adına bunu karşılamaya razıyım.
Şampiyon olmayacağız ve
Borçlarımız azalacak. Galatasaray'ın gelir kaynağı net olacak. Ajax 10 sene piyasada yoktu. Şimdi bana 5 sene sonra Şampiyonlar Ligi yarı finali final oynayacak bir takım getirsinler, razıyım. Her türlü çileyi çekmeye razıyım. Yeter ki altyapıya baksınlar. 2 tane saha var. Çocuklar suni çimde oynuyorlar. Hepsi pupis, hepsi bel fıtığı oluyorlar. Lütfen rica ediyorum. Sevgili Galatasaraylılardan, iyi iş adamlarından. Gitsinler oraya yatırım yapsınlar. Altyapıya.
sen böyle haldır haldır altyapı maçları seyrediyorsun. Ben seni ne zaman telefonla arasam ya abi bizim U19'u seyrediyorum, U bilmem neyi seyrediyorum falan. Şimdi bak, şimdi telefonuma bir mesaj geldi. Bir Fenerbahçeli dostumuzdan. U19 maçına geldi Kadıköy'e Arda. Fenerbahçe Galatasaray maçına inanamadık dediler.
Çocuklar kendilerini yalnız hissetmesin istedim. Kadıköy deplasmanına gidiyorlar. Zordur Galatasaraylı için. Fenerli için de Ali Sami Yen'e gelmek zordur. Heyecanlanırlar. Orada abilerini görsünler, hissetsinler.
Tabii canım, müthiş bir şey yani.
Hakan Balta benim takım arkadaşım. Bir defa müthiş bir iş yapıyor. Her şeyi reddedip ben dedi Galatasaray U19 hocası olmak istiyorum. Çocukların yanında olayım dedim. Semih Şentürk'le beraber oturduk. Hatta dedi ki çocuklar kavga ediyor bak diyor, neden? Dedim senle benim yüzümden.
Hı hı.
Biz kavga etmeseydik çocuklar da etmeyecekti. <laughs> Golcüye de burada selam olsun. Çok önemli bir oyuncuydu Türk futbolu için. Yani anladın mı abi? Anlatmak istediğim şeyler bunlar. Yani git altyapı suni çimde oynuyorlar. Bunun bir çözümünü bulsunlar. Ben U16 maçını suni çimde oynatmak istemiyorum. Çünkü U16'da oynayan çocuk 2 sene sonra Galatasaray A takımında oynayacak. Geldiğinde ya pupis oluyor ya bel fıtığı. Rica ediyorum. Yani çim bozulacakmış. Bozulsun abi. Ben o çimi tekrardan yaptıracak parayı Galatasaraylı iş adamlarından bulurum. Yeri gelmişken Dinçer Azapan'a da teşekkür edeyim. Ne istersek yaptı. Erden Timur'a da teşekkür edeyim. Diyorlar ki ya Dinçer Azapan'a. Kardeşim bir telefonla her şeyi veriyorlar. Verenden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Veren elde, vermeyen el bir olmaz. Kusura bakmasın kimse. Galatasaray için her şeylerini vermeye çalışıyorlar. Çok sert girdim, biraz yumuşayayım.
Yo yo. Hayır hayır, gayet iyi gidiyorsun.
Ama lütfen Galatasaray altyapısına geri dönsünler. Altyapıya dönmek zorundayız. Bu yabancı oyuncularla, bu euro ile zaten başa çıkamayız.
Sen biraz önce işte hocalardan bahsettin. Ve garip bir şey görüyorum ben. Mesela eskiden biz Messi, Ronaldo falan konuşurduk. Şimdi Klopp'u, Pep'i konuşuyoruz. Yani dünya futbolunun yıldızları, daha doğrusu günceli hocalar. Futbolculardan çok daha fazla. Yani mesela Haaland'ın transferi yani bir Guardiola'nın şeyi kadar konuşulmuyor ya da Klopp'un.
Abi yani ben abi kopyalı yapıştır aslında bize uyabilecek bir sistem.
Bu bir geçiş aslında galiba.
Pep muhteşem bir sistem oynatıyor bence.
Bence. Ama Pep'in sisteminin bizde şöyle gerçekçiliği olmayabilir. Pep o takımını çok geniş alana yayıyor. Yani 4-3 sistemini oynatıyor. Kenar oyuncularını çok fazla birebir bırakıyor uzakta. Yani kenar oyuncularının işi bitirme olayı veya o yani half space dediğimiz futbolda o savunma stoperle sol bek arasında yaptıkları koşuları, o iç orta saha oyuncuların yaptığı koşuları çok taktiksel konuşuyorum ama şöyle bir şey düşün. Yani 4-3 sisteminin ana hatlarını uygulamak çok zordur. Bunun için çok özel oyuncular lazım. Bu Türk futbolu için gerçek bir örnek değil. Türk futbolu şu anda daha doğaçlama, daha doğaçlama, daha gerçek. Nasıl? Kenar ortası, direkt oyun, zaman zaman geçiş oyunu. Bunlar çok önemlidir. Bir de şöyle bir şey var Türk futbolu için. Yani oyunda atılan gollerin %30'dan yakını veya fazlası duran toptan atılıyor. İyi takımların %40'ı. E abi ben 10 antrenmanımın neden 4'ünü duran topa ayırmıyorum? Türkiye'de hangi antrenör 10 antrenmanının 4'ünü duran topa ayırıyor? Her şeye geçtim, bir antrenmanını ayırıyor mu acaba? 10 golün 4'ünü duran toptan atıyorsun. Neden ayırmıyoruz abi? Benim anlatmak istediğim şey şu. Pep'in oyunu bize uygulamak için çok gerçekçi değil. Bir kısmını alabiliriz ama mix etmek zorundayız. Klopp'un oyunu direkt oyun, ön oyuncularının daha hücum etmesi, daha etkili hücum etmesi için daha gerçekçi. Ben onu daha gerçekçi buluyorum ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Oyuncuya göre sistem çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve onlar 600 milyon dolarlık oyuncular abi. 1 milyar dolarlık takım. Onlar çok yetenekliler. Bunu kabul etmememiz lazım.
Keban Barajı gibi.
Yani hem sistemle beraber birleşiyorlar. Yani geniş alanda Kyle Walker birini yakaladığı zaman kapatabilir oyuncu. Ama senin stoperin onu kapatamayabilir.
Geçen şeyde vardı ya Liverpool maçında, son Liverpool maçında bir baraj kurdular. Baraj yani bizdeki Türkiye'deki mesela Keban Barajı falan.
Evet.
Maliyet falan öyle bir baraj yani.
Ya abi onu anlatmaya çalışıyor.
Yani biraz zorlasan 300-500 milyonları falan.
Ben %100 oradaki iyi örnekleri basit olarak almak lazım. Ama oyun çok değişken. Abi doğru örneği almak lazım. Bu kadar genişlediğin zaman sen Türkiye'de geçişte yakalandığın zaman golü yersin. Çünkü senin Sterling'in, Messi'nin, atıyorum Mbappe'n yok. Yani sen bütün benim kenar oyuncularım açılsın, bütün takım açılsın, ben pas yapayım derken dikine bir pasta hata yaptığın zaman çok genişte yakalanıyorsun. Ya bu oyunun gerçeği. O yüzden ben derim ki oyunun mixini alalım. Hocalarıma, benden büyüklerime de tavsiyem Türk futbolunun gelişmesi için. Bu oyunculara taktik öğretebilmek için de oyunun mixini alalım. Duran topu biz daha değerli kılalım. Atıyorum direkt oyunu daha değerli kılalım. Neden biz uzun topa... Ya Ali Sami Yen'de eleniyoruz Barcelona'ya. Hala pas yapıyoruz. Frankfurt nasıl eledi? Galatasaray iki maçta da çok iyi oynadı. Kardeşim biz Barcelona'yı eleyebilirdik. Frankfurt'un oynadığını Galatasaray da oynadı. 15 dakika Ali Sami'nin ha'sı, u'su, enerjisi. At bakalım uzun topu, düşeni ikinciyi al, bir faul kazan. Atıyor musun Barcelona'ya gol, atmıyor musun?
Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, Ferran Torres. Bunlar gencecik çocuklar.
Tabii.
Biraz baskıda yılabilirler. Frankfurt elemedi mi?
Tabii öyle değil.
Ben Barcelona'ya karşı iyi oynadım diye yetinmek istemiyorum abi. Benim hayat standardımda böyle bir şey yok.
Evet. Benim yalnız sorum şuydu. Futbolda oyuncudan hocaya dönen bir şey görüyorum ben, ilgi görüyorum.
Evet.
Yani futbolun yıldızları eskiden oyunculardı.
Abi
Şimdi hocaların daha çok konuşulduğu bir dönem.
ben de şöyle düşünüyorum abi konuyla ilgili. Elinde bir Messi varsa 10'a 9 savun. Ama Messi'nin, Neymar'ın aynı anda Mbappe'nin savunma yapmadığı zaman atıyorum UEFA Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir deplasmanda 10'a 7 savunmasının eksik kalacağını düşünüyorum.
Messi savunma yapar mı?
Ben Messi'nin bu dünyadaki ayrı oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Eğer elinde Messi varsa. Ama dünyadaki bütün oyuncular takım savunmasına yardım etmeliler.
Messi eder miydi Barcelona'dayken?
Yani pozisyonuna gelse yeter, yardım etmesine gerek yok. Yürüyerek gelsin yeter. Yani atıyorum Messi varsa elinde 4-4-1 karşılayabilirsin. Öteki oyuncu olmasa da olur. Yani 9 kişi 4-4-1 karşılaması için yeterli bir oyuncu.
Messi nasıl biri diye çok sana Türk, <laughs> tam bir Türk futbol sever gibi soru soruyor.
Ya ben çok özel bir oyuncu. Yani yetenekleri, kalitesi, oyuna kattığı, oyunun her anına kattığı şey çok özel.
Öyle bir dedikodu vardı Barcelona'dayken. Siz birbirinizi pek sevmiyorsunuz diye falan.
Yok, bir şey olur mu ya? Yani anladın mı? Bir dedikodular bitirdi. Sponsor transferi olduğumla alakalı.
Onu da soracağım sana.
Türk Hava Yolları'ndan milim bile yok benim. <laughs> Sponsoru bırak, milim bile yok benim yani. Öyle ben ne anladın mı? Öyle elit klas falan bile değilim. Ama olsun. Ya 5 kupa kazanmışım Atletico Madrid'de sponsor transferi oldu diyor.
Yok, Barcelona'ya geçerken oldu sponsor transferi.
Atletico Madrid'de nasıl kazandı? 5 kupa kazanıp gittik oraya.
Onu hatırlatsana. O neydi? Şey dendi. Türk Hava Yolları sponsor oldu Barcelona'ya. Şartları işte Arda Turan'ı alın şartıyla oldu.
İlker abi o zaman işte Türk Hava Yolları'nın başından ona sorsalardı. Ben Türk Hava Yolları'ndan bir kişiyle hayatım boyunca konuşmadım.
Evet, böyle bir...
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir kurumundan bugüne kadar herhangi bir şey istemedim abi. İstemem yapı olarak. Ben belediyeden bile bir şey istemem. Benim tarzım budur. Bunlar nasıl biliyor musun? Nasıl karalarız? Ben iyi oyuncuydum. Çok özel bir oyuncuydum ve bunu menajerim çok doğru kullandı. Doğru stratejiyle Ahmet abi, Ahmet Bulut çok doğru getirdi. Ben zaten bir sene önce Manchester United'a gidiyordum.
Öyle mi?
Evet abi.
Madrid'deyken. Ama Madrid tabii, yanılmıyorum değil mi?
Evet yani
Madrid senin kariyerinin zirvesidir. Yani Barcelona mıdır, Madrid midir?
yine abi şöyle bir şey var.
Bence Madrid'dir yani.
Dünyanın en iyi takımında oynadım Barcelona. Yani anladın mı?
Evet tabii öyle.
Yani ben performans olarak orada çok iyi oynamış olabilirim ama Barcelona'da oynadığım zamanlarda da çok iyi oynadım abi. Şöyle düşünsene, MSA mı MSN mi diye soru işareti koydu. Asla Neymar'ın yerine oynayamam. Neymar her zaman benden daha yetenekli ve daha iyi futbolcuydu. Ama günün kolektif futbolunda ben Barcelona takımında özel katkılar yapabilecek bir oyuncuydum.
Bence ben Luis Enrique'nin yerinde olsam 4-2-3-1'e dönebilirdim o zaman. Ama tabii bir takım, bir Barcelona kültürü 4-3-3'ü değiştirmemek için böyle ilerledi.
Luis Enrique ile aranda bir sorun yaşandı mı?
Yok. Yani hayatımda benim için en değerli insanlardan biridir.
Öyle mi?
Bugün bile saygıyla önünde eğilirim ve Luis Enrique her konuşulduğunda gözlerim dolar. Çünkü Barcelona'ya gittiğimde şunu gösterdi. Transfer listemde birinci sıradasın dedi. Bütün o sponsor transferi diyenlere <laughs> rağmen diyelim. Yani onu gayri ihtiyari gösterdi. Benim transfer listemde birinci sıradaydın dedi. Ve bana hep çok değerli davrandı Luis Enrique. Yani ona da buradan bütün saygılarımı iletiyorum. Çok özel bir teknik adamdır. Ve İspanyol milli takımının oynadığı oyunun da benim hayallerimdeki oyunu süsleyen bir oyundur yani.
Arda, Messi, Neymar, Suarez'le oynamak nasıl bir şey?
Abi Iniesta ile oynamak çok daha etkileyiciydi.
Öyle mi? Hay.
Yani Leo'yu hep ayrı koyarım. Messi çünkü bu oyunda çok ayrı bir oyuncu ama Iniesta benim için en özel oyunculardan biridir.
Müthiş biridir.
Muhteşemdi ama tabii abi oyun şöyle bir şey vardı. Herkes bu oyunun ofansif kısmını düşünüyor. Bu oyunun savunma yapması da çok keyiflidir. Gabi ile Thiago ile o topun önüne atlamak, Juan Fran'la, Godin'le, Miranda ile o mücadele etmek. Senden çok daha 200-300 milyon euro yüksekteki takımlara karşı o mücadele etmek çok enteresandı, çok özeldi. Bir hayat mücadelesiydi yani. Hayatımda bana çok büyük bir öğretidir. Bizden çok daha zengin takımlara karşı çok iyi mücadele edip onları alt ettik. Yani insan gücünün parayı yenebileceğini gösterdik. Bence Leicester City ile beraber tarihteki en özel şampiyonluktur diye düşünüyorum Atletico Madrid'in kazandığı.
Senin Barcelona'ya giderken şey konuşmalarını çok iyi hatırlıyorum. Madrid'de kalmanın çok daha doğru olacağı. Çünkü ben Madrid'de bir de geldim gördüm seni.
Onu söyleyenlere mesela şunu sormak lazım. Hiç onlara Barcelona transfer teklifinde bulundu mu? <laughs> Yani gel Barcelona'da oyna.
Bunu bu arada ama Madrid, ama senin bıraktığın Madrid de Madrid'ti yani.
Veya yüksek ücreti.
Şampiyonlar Ligi finali oynayan, herkesin korktuğu ve müthiş bir takım. Ve sen o takımın 10 numarasısın yani, yıldızısın. Ben o eleştiriyi, daha doğrusu o söylemi çok da haksız bulmuyorum kendi adıma, söyleyeyim sana. Yani şimdi Barcelona müthiş bir takım. Tabii o Barcelona'ya gitmek...
Candaş abi bu senin de futbol bilgini eleştiremeyeceğim anlamına gelmez.
Hayır, eleştir tabii. Ya olabilir. Ben bunu çok böyle bir şey zaten hani sizlerle profesyonel...
Peki sana şöyle bir şey söyleyeyim. Atletico Madrid'de misyonunun tamamlandığını düşünüyorsun. Bütün yani kupaları kazandın, Şampiyonlar Ligi'ni son dakikada kaybettin ve dünyanın en iyi takımı Messi'li Neymar'lı takım sana teklif ediyor ve diyor ki gel sen bizim için önemli bir parça olacaksın.
Tabii tabii. Ya git. Arda tabii gider. Kim gitmez ya? Öyle bir şey olabilir mi?
Ve bu kazandığından daha fazla bir ücret kazan veriyor.
Yani bu son söylediğin en önemlisi muhtemelen. Yani gidip Messi ile, Suarez'le, Neymar'la top oynayacaksın. Iniesta ile top oynayacaksın ki o Barcelona dünyanın en iyi takımlarından biri.
Ve abi gittiğimde inan bana, şimdi tabii Türkiye'dekiler benim samimiyetimden dolayı hep şöyle karşıladılar. Aa bizim Arda. Ben oraya gittiğimde Çok önemli Atletico Madrid'in 10 numarasını almış gibi. Bugün Delgado'yu, Alex'i Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan Galatasaray'a almış gibi düşün. O halde karşılandım büyük bir saygıyla.
İşte benim Madrid'de gördüğüm şuydu. Senin Madrid'de oynadığın dönem, gelip seyrettiğim maç, işte hep beraber oturduğumuz dönem. Madrid'de sen bir Galatasaray efsanesisin hiç şüphesiz ama bir Atletico Madrid efsanesi de olmuştun. Ve hani o noktadan Barcelona'ya gitmek zor bir karar mı, doğru bir karar mı onu merak ettiğim için sordum. Bilmiyorum.
Abi karşı koyabileceğim bir karar olduğunu düşünmüyorum. Bugün doğrusunun yanlışını oturup konuşabiliriz. %100 haklısın ama karşı koyabileceğimiz bir karar değildi. Yani Barcelona seni isterse gidersin Candaş abi.
Evet.
Hele ki o dönemin Barcelona'sı. Yalan söylemeye gerek yok.
Sen altyapıdaki maçların neredeyse tamamını seyrediyorsun. Orada bir Arda Turan var mı şu anda?
Ya şimdi ben çok Efe'ciyim. Ayhan abinin küçük oğlunu çok beğeniyorum.
Hangi ayağı?
Ayhan Akman'ın küçük oğlu Efe'yi çok beğeniyorum.
Galatasaray altyapısında mı oynuyor?
Bir sürü oyuncu var. Çocukların hiçbirisinin hevesini kırmak istemiyorum. Ama tabii Efe beni çok etkiliyor.
Nasıl oyuncu?
Böyle yere sert basıyor.
Nerede oynuyor?
Tam bir ön libero organizasyon. Sanki 2-3 sene sonra Galatasaray'ın çok iyi bir ön liberosu olacakmış gibi.
Kaç yaşında?
15-16 yaşında. Benim için çok değerli onları görmek. Çünkü yani onların küçüklüğünde bildiğim için elimizde büyüdüler gibi bir şey. Çok değerli oyuncular var. Yani Bartu gittiğinde ne kadar üzüldüm biliyor musun? Yani Marsilya'ya gitti Bartu. Anlatamam sana üzüntümü. Çok büyük hayaller kuruyordum onunla ilgili ama beceremedik yani.
Arda peki şöyle bir şey var. Beni çok düşündüren. Bu çocuklar belli bir dönemlerinde hayatlarının büyük yetenek sinyalleri veriyorlar. Ondan sonra profesyonel takıma geldikten sonra da jet hızıyla kaybolup gidiyorlar. Bu niye oluyor? Bir. İki, benim şahsi gözlemim, ben yani futbol uzmanı falan değilim ama gördüğüm bir gazeteci, futbol sever olarak fiziksel olarak 17 yaşında, 18 yaşında Avrupa'da yetişmiş bir oyuncuyla bizde yetişmiş bir oyuncu arasında dramatik fark var. Ve futbol fizikle oynanıyor bir yandan da.
Söyleyeyim sana abi. Abi fiziksel şey dediğin 3 ayda 5 ayda kendine gelir. Çocukları mutlu edemiyoruz. Çocukların aileleriyle ilgili, eğitimleriyle ilgili, gelecekleriyle ilgili hep bir şüpheleri var. Çocuklara bir psikolog tutmak, bir İngilizce öğretmeni tutmak çok zor olmamalı. Onları verip ya şu halime, şu andaki halime 21 günde geldim. Kardeşimin düğünü var diye. Kendim de belki oynarım diye daha karar vermediğim için. Ya çocuklara bir İngilizce öğretmeni, bir psikolog tutmak gerçekten. Bunları böyle böyle davranmalıyız, böyle yaşatmalıyız. Türk çocukları çok kıymetli. Yani 45 milyon nüfus İspanya'da, 80 milyon burada var, 90 milyon. 45 milyon genç nüfusum var, 7 bölge, farklı karakter. Her spor için.
Olimpiyatta bir Mete Gazoz, bir Ferhat Arıcan çıkartmak falan, anladım, İbrahim Çolak çıkartmak falan, anladın mı? Bu çocuklar ne sıkıntılardan, ne zorluklardan geçiyorlar. Bunlara destek vermek lazım. Vermek lazım. Gerçekten ortamı yaratmıyorsun ki, mutlu etmiyorsun çocukları. Candaş abi. Eğer
Şu an çok güzel mesajlar geliyor da bir yandan ona bakıyorum.
mutlu edersen insanları her şey çok basit. Benim Galatasaray'daki 2 senedeki sıkıntım neydi? Beni tek mutlu etmeye çalışan insan Fatih Terim'di.
Sizin hocayla aranız bozuktu. Sonra nasıl düzeldi?
Abi ne olur yani, babayla oğul ilişkisi yani. Bizim hadsizliğimiz yani hocaya karşı. Ondan sonra hoca da sağ olsun büyüğümüzdür, affetti bizi. Öyle para, prim falan konu değildi yani. Kendi hocayla kendi aramdaki bir konuydu yani.
Değil mi? Öyle, çünkü o öyle tartışmalar onlardı yani.
Bizim işte güç zehirlenmemiz, Barcelona, Barcelona. İşte hoca da hocadır biliyorsun. Bizim büyüğümüz. Sonunda bir fırsat oldu, öptük elini, barıştık.
Hoca bu arada mesela senin konunda hiç şey yapmadı. Yani o kadar sakin ve tahammüllü davrandı ki ben mesela Fatih Hoca'yı da biraz tanıdığım için hoca da mesela öyle çok şey biri değildir yani.
Sağ olsun. Evet. Ya şöyle bir durum var abi.
Biraz sert biridir hoca yani.
Hoca bizim bir defa futbolla alakalı başka bir şey dışarıda bırakıyorum. Hoca bizim hayat büyüğümüzdür. Hayatımızda bir şey olursa ailemizde, çocuklarımızda emanet edebileceğimiz insanlardan biridir.
Çok, ben hiç hep söylerim.
Aynı şekilde
Arda gazeteden kovuldum. Kovulduğum haberi çıktı. Bir dakika sonra ilk hoca aradı.
yani %100. Yani ben hep onu söylerim.
Ya bu çok başka bir duygu. Hele özellikle hani Türkiye'de bir gazetecilik yapan birisi çok başka bir duygu.
Kızları,
Hoca böyle şeyleri hiç atlamaz. Çok insandır yani.
çocukları, eşi, ailesi bizim için, yani bizim için kutsaldır. Hoca Galatasaray için çok önemlidir, bizim için de çok önemlidir ama benim hayatım insan olarak, benim eşim için de, benim çocuklarım için de çok önemli bir şahsiyettir. O yüzden yani hoca ile benim ilişkim çok farklıdır. Ya ben hoca ile oturup Galatasaray'da oynuyorum geçen sene şampiyonluğa giderken hoca sol tarafta kimi oynatacağım diye bakardı. Hocanın yanındayım bu arada. <laughs> Sol tarafta <laughs> ben oynayabilirim ama alakam yok. Yani düşün hoca, yani hocayla bu kadar samimiyimdir ben. Yani o yüzden Fatih Terim'in bazı konularda anlaşılmadığını daha iyi anlaşabilir.
Birazdan hocayı biraz daha fazla konuşacağız. Ama son tahlilde unutma ki hocayı çıkaramadık bu sezon programı.
Çıkartırız abi, söyleriz.
Sen de çok uğraştın. Bak vallahi hiç Merve de çok uğraştı.
Ama Merve'ye söyleriz, bu programdan sonra çıkarlar.
Çok yani çok uğraştık. Hepimiz çok uğraştık.
Ben iyi gidiyorum, o yüzden hoca da çıkar. Sezonu hocayla açarsın belki.
Vallahi ben hoca ne zaman isterse çıkarırım da biraz kırgınım ama neyse kendisiyle bunları özel konuştu.
Abi imparatoru çıkarmak zordur. Ya hoca bizim büyüğümüzdür. Senin de büyüğündür.
Tabii ben hiçbir zaman ne saygısızlık ederim.
Affeder. Evet.
Şimdi çok da sevdiğimi kendi de bilir. Hem onu hem Fulya ablayı ama biraz kırgınım.
Çıkar çıkar.
Ama çok da yani kırgınlığım sevgime mani değil, öyle söyleyeyim sana.
Herhalde olur.
Ben seyirci olarak oyunun hızında, oyun kalitesinde de çok dramatik bir fark görüyorum. Bu da oyuncuyla çok alakalı ama şimdi o oyuncuları artık buraya getirmek imkansız.
Yani şöyle bir şey var.
Şimdi ne yapacağız biz peki?
Abi oyunu doğru oynamıyoruz. Yani oyunu doğru oynamıyoruz. Doğru insanlarla oynamıyoruz. Yanlış insanlarda ısrar ettiğimizi düşünüyorum. Yani Açıkçası yani 4-3 sistemi 4-3 sistemi evet ama atıyorum. Elinde Mesut Özil varsa, elinde Bakasetas varsa, elinde tek forvet arkası oynayabilecek bir oyuncu varsa neden sistemini ona evrileştirmiyorsun, onu döndürmüyorsun? Yani 3-4-1-2 de bir sistem. Atıyorum 4-2-3-1 de bir sistem. Yani oyuncuya göre sistemi çevirip oyunu güzelleştirebilirsin. Oyunu eğlenceli hale getirebilirsin. Ama ben gelip yani örnek buradan gitti diye soruyorum. Sakın kimse beni yanlış anlamasın. Ben gelip 4-3 oynayıp 3-4-3 veya 4-3 oynayıp deyip Mesut Özil'i sağ kanatta oynatırsam nasıl verim alacaksın? Oyunu nasıl güzelleştireceksin? Yani oyunun güzelliğine hizmet etmiyoruz ki. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yani takımlar 40 milyon euro, 50 milyon euro harcıyorlar şampiyon olabilmek için. Gelirleri 20 milyon euro. Ve şampiyon olabilmek için gerçek başarı kriteri bu olmamalı. 50 milyon euro harcıyorsan UEFA Kupası'nda yarı final veya Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamalısın ki bunun karşılığını alabilirsin. Türk futbolu son 20 senede, 15 senede kaç defa buralara çıktı? İşte bir Galatasaray, bir Fenerbahçe çıktı seviyeyle, bir Beşiktaş sanıyorum çıktı. Birer kere. O da yani Fatih Hoca Schalke'yle. Ama yok. Candaş abi süreklilik yok. Ve doğruları yapmıyoruz. Doğruları yapmadıkça bunu başaramayız. Doğruda sabır çok önemli. Yani doğruda sabrediyorsun, iki maç kaybediyorsun, hemen değiştirelim ya bunun dediği. Hayır. Yani Barcelona'da biz her gün aynı antrenmanı yapardık ya, nefret edersin. Çok zevkli antrenman ama her gün aynı antrenmanı yaparsın. Şu anda yani doğruda ısrar çok önemli. Onun için sabıra ihtiyacımız var.
Ne sabrı ya. Sergen Yalçın geçen sene 3 kupa birden aldı. Sergen Yalçın'a 3 ay tahammül edemedik.
Yani şimdi ne diyeyim Sergen abi canım kadar severim, çok severim.
Ay, yabancı olsa böyle mi olurdu bilmiyorum ama.
Bir defa benim sıkıntılı günler yaşadığım günlerde telefon açtı bana. Dedi ki Beşiktaş'a gelmek ister misin?
Öyle mi?
Tabii. Bana muhteşem sahip çıktı. Burada fırsatı gelmişken söyleyeyim. Sergen abi çok enteresan bana sahip çıktı. Hiç kimsenin bütün dost dediğim insanların çıkmadığı kadar. Sağ olsun Sergen abi. Yani buradan ona bütün teşekkürlerimi sunuyorum. Eyvallah. Ben yani bana yapılan iyiliği ömrüm boyunca unutmam. Sergen abi de böyle öyle. Beşiktaş tarafında da Ahmet Nur Çebi başkanımı çok severim. Emre Kocadağ canım ciğerim gibidir. Ama görüyorsun karşılıklı sabırsızlık ki abi. Yani sadece hani yönetimde değil Sergen abi de yani doğruda sabretmek o kadar önemli ki.
Tabii tabii.
Yani 2 mağlubiyet, 3 mağlubiyet, bu başarısızlıklar.
Birazcık şey de var tabii. Yani bu sosyal medya baskısı denilen şey kulüpleri pert etti.
Abi liderken el freniydim ya.
Gerçekten pert etti yani.
Yani sosyal medya algısı dediğin şey çok tehlikeli bir şey. Yani her geçen günde futbolu geriye götürdüğünü düşünüyorum.
Aslında orada birazcık yöneticiler, yönetim kurulları yani idareci sınıfının biraz daha itidalli, daha sakin, daha sağduyulu davranması gerekir ama bir rüzgarla acayip acayip komik komik şeyler yapılıyor.
Bas. Bir rüzgarda onlar da gidebiliyorlar ya abi.
Tabii ya ben yöneticilik yaptım Beşiktaş'ta biliyorsun.
Baskı.
Yani ben de bunları çok yaşadığım için söylüyorum. Bu işler kulüplerin hiç hayrına gitmiyor. Yani taraftarların ki bazıları taraftar mı onu da bilmiyoruz.
Abi nasıl gidebilir ki? 40 milyon euro, 50 milyon euro harcıyorsun veya daha fazla. Karşılığı Türkiye Ligi şampiyonluğu maksimum.
Avrupa'dan doğru düzgün gelir alamıyorsun. Artık yayın gelirleri de 10 milyon, 15 milyon dolarlara düştü. Sponsoru buldun 20 milyon dolar. Hep cepten yemek zorundasın. Hep zengin bir başkan bulmak zorundasın. Hadi diyelim ki Galatasaray'ın bir geliri var. Yani veya işte kaynakları olacak. Şimdi Erden Timur, Dursun Başkan bir kaynak yaratmaya çalışıyor. Ama bunlar da bittiği zaman ne olacak?
Tabii.